Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelellahi nahmeduhu teala ve nestainuhu ve nestağfiruh ve netubu ileyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne nebiyyena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe inne asdakal hadisi kelamullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim zalikel kitabu la raybe fih. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Geçen hafta başlamış olduğumuz akide derslerinde öncesinde ne dediydik? Bununla ilgili şüpheler, güncel meseleler neyse onları da inşallah gündeme getireceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun inayeti ve yardımıyla. Bugün nasip olursa şüphe nedir? Hüccet nedir? Delil getirmek nedir? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Şimdi <clears throat> toplumumuzda genelde insanların kendi aralarındaki bir takım ihtilafları, işte sen bana karşı gelme, ben sana karşı gelmeyeyim, senin yolun da haktır, benim yolum da haktır, sen de doğrusun, ben de doğruyum, sana göre sen doğrusun, bana göre ben doğruyum gibi düşünceler aslında yanlıştır. Niye? Çünkü Müslümanın kendisinin kendine ait görüşü olmaz. Müslümanın söyleyeceği sözü, yapacağı işi ve hatta düşüncesi Allah Celle Celaluhu'nun dediğine ve Resulü'nün dediğine mutabık olması lazım. Onun için Müslüman kendisinden bir görüş ortaya atamaz.
İlla ki bir ilim ile bir şey söyler, <clears throat> ilim ile bir iş yapar ve ilim ile de düşünür. Yani Allah Celle Celaluhu bizim düşüncemizi dahi ne yapmıştır? Sınırlamıştır. İlla ki şer'i ölçüler içerisinde meşru düşünceye sahip olmamız lazım. Dolayısıyla küfür, şirk, masiyet olan düşünceler bizim içimize yer edemez. Bırakın söylemeyi, yerleşmesi anlamında fikir olarak böyle bir şeyin olması bize caiz değildir. Dolayısıyla insanların sen bana karışma, ben sana karışmayayım gibi düşüncesi yanlıştır dedik. Ama bir takım ihtilaflar, mesela fıkhi noktada ihtilaflar oluyor mu? Oluyor. Mesela diyelim ki namazda Fatiha'nın okunması kimi alime göre bir rükündür, kimi alime göre müstehaptır. Kimisi işte imamın gizli okumuş olduğu namazlarda okunması gerekir demesiyle beraber kimisi de aşikar okumuş olduğu namazda da imam sükût eder, ondan sonra da imam okuduktan sonra da cemaat okur gibi ne yapmışlardır? Görüş beyan etmişlerdir. Dolayısıyla ortada herhangi bir meselede ihtilaf varsa o ihtilafı ihtilaf olarak belirleyecek olan yine alimlerdir. Yoksa insanların kendilerinin heva ve heveslerinden ortaya atmış oldukları görüşler ihtilaf olamaz. Dolayısıyla bir insanın bir konuda muhalefet edebilmesi için muhalefet etmiş olduğu hususu da teyit edebilmesi lazım. Yine onun da yani bir ilmi, bir delili olması lazım. Mesela diyelim ki bir bidatı bidat olarak teşhis edecek olan kimdir? Yine ilim ehlidir. Mevlid bidatının bidat olduğunu söyleyecek olan kimdir? O konuda sünnetin ne olduğunu bilen ilim ehli onu anlatacak ve diyecektir ki bu İslam'a uymayan bir bidattır ve her bidat da sapıklıktır diyecek. Ve kişi Allah Celle Celaluhu'nun uluhiyet tevhidinde, rububiyet tevhidinde, isim ve sıfat tevhidindeki bidatlar ne ise onları da teşhis edecek ve o noktalardaki yanlışları da insanlara ne yapacaktır? Uyaracaktır. Ve kişi bu meseleleri de bilecek. Bu gibi konulardaki ihtilafı da bilecek. Mesela diyelim ki kaza ve kader noktasındaki meseleler nedir? Allah Celle Celaluhu'nun indirdiğiyle hükmetmeyenin kafir olma meselesi. Bunların da bilinilmesi gerekir ki bu konularda ihtilaf neyse yine bunu bir alimin ortaya atması gereken bir ihtilaf olması lazım. Ancak şunu da bilmemiz gerekir ki bir kişi şirke düşerse o kişi müşriktir.
Ve bu kişi de cehaletiyle asla mazur değildir. Yani şimdiki zamanda şüphecilerin atmış olduğu şüphe türlerinden birisi de nedir? Fiili failinden ayırmak lazım. Yani ortada bir fiil olabilir ama fail olmaz diyorlar. Yani bunlar kendi dediklerinin ne kadar batıl olduğunu veyahut da başka bir ifadeyle ağızlarından çıkan sözün ne anlama geldiğini bilmiyorlar. Ağızlarından çıkan sözü kulakları duymuyor. Yani mesela diyelim ki bir arabayı sürme olayı varsa o zaman ne vardır? Şoför vardır. Onu süren birisi vardır. Öyle değil mi? Yani diyebilir miyiz ki araba kendi kendine gidiyor. Arabanın sürülme olayı bir fiili var ama onu süren yok. Ortada bir hırsızlık varsa o hırsızlığı yapan bir hırsız vardır. Diyebilir miyiz? Ortada bir hırsızlık var ama hırsız diye bir şey yoktur. Diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ortada bir zina olayı varsa, hadisesi varsa, zina var ama bu zinayı işleyen bir insan diye bir şey yoktur. Diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Niye? Çok saçma bir iddia olur. Dolayısıyla bir fiil varsa ortada o fiili yapan mutlaka fail de vardır. Ortada bir şirk varsa onu yapan da nedir? Bir insan vardır. O insan da nedir? Müşriktir. Yani ne diyorlar? Adam şirk işlemiş olabilir ama biz o adama müşrik diyemeyiz. Tabii ki konumuz şu anda o değil. Ancak şunu bilelim ki ortada bir fiil varsa o fiil yapan mutlaka ne vardır? Fail vardır. Şirk amelini işleyen her bir kişi de nedir? Kafirdir. Allah Celle Celaluhu'nun indirdiğiyle hükmetmeyen Rabbimizin nazarında nedir? Müslüman değildir. Öyle bir insanın Müslüman olmadığını Rabbimiz belirtiyor. Ancak ihtilaf, alimlerin ihtilafı ne konudadır? Bir veya iki hükümde, bir iki hükümde, her konuda Allah'ın hükmüyle hükmediyor da bir iki hükümde Allah Celle Celaluhu'nun indirdiğiyle hükmetmiyorsa o zaman bu konuda alimler ihtilaf etmiştir. İşte kafir olmaz, fasık ve zalimdir gibi hükümlerini belirttiler. Yoksa Allah Celle Celaluhu'nun hükümleri tamamen kaldırılmış, bu zamanımızdaki ortamda olduğu gibi, tüm küfür sistemlerinde olduğu gibi Allah'ın hükümleri tamamen kaldırılmış olan bir toplumda Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen insanlar Müslüman sayılamaz. Yani işte bugünkü şüphecilerin söylemiş olduğu şey nedir? Ya adam onu helal sayarsa, adam onu Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemeyi helal sayarsa kafir olur. Ortada bazı ameller var ki adam onu helal saymasa bile adam nedir? Kafir olur. Ne gibi? Mesela diyelim ki adam Kur'an'ı ayağıyla çiğnese, adam Kur'an'a sövse, Allah'a sövse, peygambere sövse, biz o adama der miyiz? Ya sen Allah'a sövmeyi helal sayıyor musun, saymıyor musun?
Şimdi şeytan aleyhillâne Allah Celle Celaluhu'nun emrine muhalefet ettiğinde şeytan Allah'ın emrine muhalefet etmeyi helal mı saydı? Yok, Allah'ın emrine itaat etmedi. Ve kâne minel kafirin, kafirlerden oldu. Allah Celle Celaluhu dedi ki üscüdü li Adem fesecedu illa iblis. Adem'e secde edin dedi. Hepsi secde etti. İblis secde etmedi. Ve kâne minel kafirin, o kafirlerden oldu. Dolayısıyla bazı ameller vardır ki insan onu helal saysa da saymasa da kafirdir. Zaten bir insan Allah Celle Celaluhu'nun yasaklarından hangisi olursa olsun, yani Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeme değil, hangi fiil olursa olsun Allah onu yasakladıysa onu bir insan helal sayarsa zaten kafir. Hırsızlığı, içkiyi, kumarı, zinayı, hangi haram olan yalanı, dolandırmayı, faizi, adam öldürmeyi vesaire hangi haram olan bir fiil varsa bir insan bunu helal sayarsa zaten kafirdir. Alimler bu konuda ihtilaf etmediler ki zaten. Ama Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerdir dediği gibi hiçbir mesele için kim şu ameli işlerse o insan kafirin ta kendisidir dememiştir. Bir insan bir insanı öldürürse kafirdir dememiştir. Bir insan zina ederse kafirdir dememiştir. Bir insan hırsızlık yaparsa kafirdir dememiştir. Ama Allah Celle Celaluhu indirdiğiyle hükmetmeyenler hakkında onlar kafirlerin ta kendisidir ifadesini kullanmıştır.